Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün efsane GTA Türk moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Telefonu açıyoruz. Kim lan bu? Ha, Kent Paul dallaması aradı. Bekleyelim arkadaşlar. Çünkü beklemeyince telefon şeyleri şey oluyor. Neyse, bu videoya like atmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Hop. Motora dönüşebiliyor muyuz ya? Tamam, dönüşmedi.
What's the problem?
Ne yapıyorsun hıyar Lens? İçiyor, hiçbir şey yapmıyor. Şu hıyarlara gerek yok ya. Ben tek başıma yeterim. İyi, gel gel gel, hadi gel gel sen gel. Önceki videoya arkadaşlar iyi like'lar geldi. Bayağı sevdiniz bu modu. Hop. Geberdi herhalde bizim salak. Vay reis, sen dayandın ha. Al gel, hak ettin, gel gel gel. Harbiden adam dayandı vallahi. <laughs> Selamun aleyküm gençler. Buranın kralı benim. Başkası olmayın, kendiniz olun ha. Ona göre geberin la. Bu masaj yapıyor ya bana ya. Silahım yok gibi geldi bana da. Anasını kuzusu, ciğerimin köşesi. Hepsi senin mi? Diye Tarkan şarkısını söylüyor. Motora dönüşmek istiyorum.
Protection needs a little more protection.
Yok, dönüşmeyeyim arkadaşlar.
Oh, hell, not again. I don't need this crap.
Geberir gider vallahi bu adam. Anlaşıldı, tamam.
I just sorted out a...
Hayır, neden gene yavaşladık? Neyse, şu motora binelim. Tamam. Biliyorum. Tarkan Reis. DJ Akman yok mu ya? Yok. Hop, neyse. Görev yerine geldik. Gençler nasılsınız? Hop. Minigun'la şöyle yok edelim ya. Hop. Motora al. Motora bin Tommy. Gel buraya, gel gel. Abi bizim acaba yo. Lens falan geçen bölüm hep öldü. Salak Lens. Neyse, şunları bitirelim ya. La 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 la. O grup bir arabası sanki bize dalacak gibi oldu. Ve görevimizi hallettik. Vercetti konağı görevlerine devam edelim ya. Ben beğendim. Şöyle bir uçalım arkadaşlar. Oyuna bir şeyler oluyor ha. Oyun bir varyansı ne diyor? Hop. Biz bu işi biliyoruz. Ne oluyor lan? Farklı diyarlara gitti.
This ain't Leo.
Lan gene bu adam. Geçen bölümde arayıp durdu sık sık.
Maybe Leo's already dead. Maybe I killed Leo and took his phone.
Ha, hayırdır birader? Yok ederim ben herkesi. Ha, bize taşaklısın diyor. Hop, girdik. Tamam. Ne oluyor lan? Vallahi biri bir şeylerle sıkıyor güç.
Kes lan.
What were you thinking?
Hıyar. Bu görev zor. Neden zor arkadaşlar? Çünkü Lance'in yüz... Gel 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 gel. Gel gerizekalı gel. Çünkü Lance salak bir şekilde yok olabilir, geberebilir. O yüzden Lance'e dikkat edeceğiz. Bu bölümde ciddi oynayacağım arkadaşlar. Fail olmayacak hiç. <clears throat> Oy, tamam ciddi oldu. Şimdi ne yapacaktık bu görevde? Polisleri yanımıza çekeceğiz. En sevdiğim görevlerden biri. Çünkü polisleri yanımıza çekmek çok kolay dersem yalan olur.
Now that got really irritating.
Ama polisleri çekeceğim yanına. Konuşamadım ya. Arkada bak, şurada polis arabası var ha. Gençleri bekliyoruz. Gel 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 gel. Gel la vallahi la. Salaklara bak.
Tie him up and gag him. Ooh, fits perfectly.
Oo.
Fit tight around crotch.
Mine too, mine too.
Oh, yeah, mine too, mine too.
Kes la. Kadın niye giriyor? Lance bak, ben motora dönüşebiliyorum. Aha dönüştüm. Şimdi Lance sen salaksın, anlamazsın. Şimdi bir daha anlatayım. Şimdi Lance bak, gideceğiz. Dikkatli olacaksın. Motora dönüşeceğiz.
Please, brother, no cop drives in that.
Ne yapıyor polisler ya? Hep bug oluyor arkadaşlar. Bize sıkar gibi yapıyor salaklar. Ondan sonra şey oluyor. Dur, polislere dalmayacağız polislere.
Remember, smile at the other cop.
Ne yapıyor lan?
Hey there, officer. Nice bag. Nice bag.
Hıyar Lance ya. Hep hıyarlık yapıyor ya.
Real smooth, Lance.
Dur, bombayla girmeyelim. Nerede lan? Aha. Kaç.
Okay, timers are set. 5 seconds and ticking.
Kaç oğlum.
5 seconds!
Kaç.
We got to get the hell out of here!
Patlayacak lan. Patlamadı. Ah. Oğlum bu kadar 5 saniye bu kadar uzun sürer miydi ya? Zaman yavaşladı galiba. Lance bizi yok edecekler. Lance. Gerçi bana bir şey olmaz da. Lance. Dikkatli ol. Lance adamlık yap. Tamam Lance. Şimdi gel. Lance şimdi gel, benim arkama bin. Ne olur. Ha, adamsın Lance. Sakın Lance. Dikkatli ol. Ayt. <laughs> Vallahi kendimden değil de Lance'dan korkuyorum ya. Bir anda düşermiş ha. Bu yüzden arkadaşlar uçuş muçuş yasak. Bu görevde yasak. FBI gibi şeyler geliyor. Gebertmezler değil mi Lance? Çünkü arabaya da binmiyoruz. Lastikler. Hayır Lance.
Sakin ol!
Ne yapabilirsin? Hadi. Her şey çok geç değil. Oh. Az daha ayvayı yiyorduk ha. Bizim mekana doğru yaklaşmaya çalışıyorum. Her an bir şey olabilir arkadaşlar, o yüzden geçiş yapmayacağım. Şu an bir şey yok gibi. Bir de motordayız ya, çok riskli. Biraz basalım ya. Şöyle biraz turbo. Ha tamam. Yolu kapatmazlar inşallah. Aman Lance. Aman. Aman Lance, düşmezsin buna da. Ha. Hayır Allah. Allah'tan refleks. Yoksa ayvayı yemiştik. Hala risk var. Hala risk grubundayız. Lan.
Oh. Oğlum rahatladık lan. Mekandan çıkınca polisler gidiyor. Allah Allah. Öyle bir şey arkadaşlar. Production Ring. Ring, Ring diye mi okunuyor onu bilmiyorum ama. Artık Euro yazıyor ama TL olarak alıyoruz. Yani burada bir dolandırıcılık var da neyse, çaktırmayın arkadaşlar. Ne oldu la? Hayırdır hayırdır hayırdır, ne yapıyorsun? Salağa bak. Onu ne yapıyorsun lan?
Terbiyesiz adam.
Bir anda eğildi lan lan. Terbiyesiz. Ah. Seninle ilk defa, ilk defa ölüyorum sana. Artık paraları alabileceğiz arkadaşlar. Bu arada iki tane görev az oldu. Bu yüzden Hıyar Cortez'in görevini yapalım. Tabi görevini yapmadan önce oyunu kaydetmeyi unutmayalım. Az daha unutuyordum ha. Tekrar bu görevleri yapasıya kadar o zaman geçer. Tamam arkadaşlar. Oyunu kaydettim. Bir daha yapasıya kadar o bayağı ayvayı yerdik. Şimdi Cortez'in görevini yapalım. Hıyar Cortez'in mekanına geldik. Son görevi galiba büyük ihtimal. Telefonlarımız hiç susmuyor arkadaşlar.
Hello, Sonny.
Oo, bu konuşma herhalde ilk başlardaydı arkadaşlar. Biz motora basıp şey edince atlaya atlaya şey olmuş.
I've been busy trying to sort things out.
Konuşmalar birikmiş.
You didn't give me a lot of support down here, Sonny.
Oyun saymıyor demek ki. Neyse bu konuşmaya geçelim, sonra devam edelim. Göreve girelim. Bütün eller güverteye.
Circumstances force a hasty departure, amigo. What's the problem?
Hadi hadi geç buralara, geç geç. Tamam, bu görevde arkadaşlar oyun çöküyormuş. Bakalım bizde çökecek mi? Çökerse bu bölümlük değil de sonraki bölüm çözümünü bulursam tamam. Bakacağız. Şunlara geçsek olmaz mı ya? Motora dönüşmeyelim ama. Katana mı? Katanayla ne yapacağım ya? Hop minigun. Hop. Hadi güle güle.
Port side!
Port side, port side.
From starboard!
Sancak tarafından ateş ediyorlar. Göster kanka. Hop. Minigun çok kolay yapıyor la bu görevi. Tamam. Silahlar da geldi. Havadan geldi arkadaşlar. Havadan inme. <laughs> Yolu açarım. Hayırdır lan? Bizim için yol açmak, kapı açmak gibidir. Da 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 da. Hepsini yok ettim arkadaşlar. Ya bu kadar ya. Bu kadar ya. Bitti. Ne yapıyorsun Cortez? Bitti mi bitmedi mi? Aa yok oldu tamam. Oha <laughs> adamın bedenine bak, dışarıda duruyor. Suya batması lazım normalde. Evet. Adam gönder. Ne yapıyorsunuz gençler? Adamlar var lan. Oğlum ne ara geldiniz? Lan bunlar yoktu bak, bunu görmedim ben. Aman Cortez dikkat et. Meğersem adamlar varmış ha. Kim sıkıyor la bize? O adamlar fare gibi. Sesi var, görüntü yok. Helikopter. Helikopter nerede? Halı. Ha, halı da genellikle sıkıntı olduğu için arkadaşlar. Oyun çöküyor. Şu an bende çökmedi. Halıları yaklaştırmamak lazım.
Tamam. Vallahi biner biner çökmüştü bu arada arkadaşlar oyun. Hala da çöküyor. O çözümü bulamadım. Ha şu helikopter. Bu helikopter halı değil gibi. Yoksa halıya dönüştüğü için mi? Yok, bir şey olmadı. Allah! Cortez! Dikkat et. Kendine dikkat et. Patlamadı. Tamam. Tamam. Sıkıntı olmadı bu arada arkadaşlar. Oyun çökmedi. Yorumlarda geçen bölüm bu görevi yaparken çöktü falan dendi. Herhalde büyük ihtimal FPS bug olabilir. 60 FPS sabitleyerek sıkıntıyı halledebilirsin. Çöktü, çökecek zannettim, zor oluyordu be.
Thomas, you have protected and served me well.
Thomas, bana hizmet ettiği için korudun.
But now you must leave us before we reach the open seas.
Cahçut falan filan.
Below my personal lot.
Mercedes'i bize emanet ediyor.
Keep it, my friend.
Bir de şu hıyar kayık gibi bir şey veriyor.
A token of my gratitude.
Falan filan. Geç buralara ya. Ne oluyor lan? Arkadaşlar tekne. <laughs> Teknede bir gaydırı guppaklık var. Tekne. Hop. Uç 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 uç. Arkadaşlar tekneye bak la. Havada telefon. <laughs> Tekne nasıl gitti? Gentbol sen de sürekli arayıp durma ya beni. Tamam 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 tamam. Geç. Geçemiyoruz ya, bir de bunu sevmiyorum ben bu gibi Vice'in. Bu özelliğini. Şimdi hangi görevi yapsak ya? Telefon görevini yapalım. Pizzacı çocuk hıyarı vardı ya, onun görevini yapalım. Allah are. Ya şarkı dinleyelim ya biraz. Hasreti. Bir de bilerek söylüyorum arkadaşlar aynısını, çünkü telif yiyebiliyorum ha. Ona göre, o yüzden önlemimi söyleyerek alıyorum. Allah. Bir Leylam Leylam. Bu arada Tommy'nin elinde minigun var la. Leylam. Haydi Leylam, adamsın adamsın diyorum ya, kadınsın Leylam. Değiştir. Bu arada arkadaşlar görevlerden aldığım para kadar uçarak da aldım bu arada. Uçarak da para veriyorlar ha. Hop. Ne oluyor? Tommy ne yapıyor lan? Allah! Motordan attı bir anda. Telefon sustu. Hayır alamet değil gibi. Selamünaleyküm telefoncu dayı. Bank job missions mı? Lan ne oluyor? Arkadaşlar? Şu an bana bir şeyler oluyor. Backyard. Arkadaşlar kurtarın beni. Arkadaşlar kurtarın beni. Oyun kafayı yedi. İmdat. Basım evi. Tamam. Kurtarın. Allah Allah. Şu an arkadaşlar ben kafayı yedi oyun şu anda dı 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 yapıyorum. Ben yapıyorum şu anda ama Enter'a mı basacağız acaba? Tab'a mı basacağız? Shift'e basacağız. Aha. Ha, ben şu an ışınlandım galiba. Işınlanmayı buldum arkadaşlar. Telefon görevini yapacakken acayiplikler yaşadım. Hop. Yine bir telefon. Bizim telefonlarımız hiç susmuyor.
Lance?
Lance hayırdır birader? Kes lan, ben bu Lance'in konuşmasını dinlemek istemiyorum ya. Heh, yol katliamı. Alo. Mr. T. <laughs> Ya bu kolay, bu görev çok kolay ya. Mr. Teal. Biz aslında Teal değiliz. O şey herhalde. Hıyarı vurduk ya. Aşçı mıydı neydi? Birinci bölümde yapmışımdır büyük ihtimal. O arkadaşlar. Şunu bir postalayalım ahirete. Tamam. Çok kolaydı ya bu görev. Telefoncu dayı bir daha görev versin. Telefoncu görev ver. Yok. Ya da bir tane bize taş taşlı diyen adamın görevini yapacağız ya da işte şey. Love Fist. Kent oğlum bizi arayıp şey etti. Gel yardıma ihtiyacım var falan filan. Zart zurt. Ona gideceğiz ya da. Aa, gene telefon çalıyor.
Tommy, we gotta talk about stuff.
What's the problem, Lance?
Ya bir sus be Lance. Allah Allah Lance, niye konuşuyorsun? Senin yüzünden yavaş konuşmak zorundayım. Hadi bakalım bir tane Love Fest görevlerini yapalım. Aşk sıvısı. Hıyarta.
Yes! Brilliant, bloody Hey, Tommy!
Motora dönüşmek istiyorum burada.
Glad you could make
Hey Tommy, Kent Polo yerine bakın ya. Ama la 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 la. Allah. Tamamdır. Mekana geldik. Motosiklet mi? Motosiklet hemen yaparız kardeşim, Allah Allah. Korna çal. Kornanın sesi çıkmadı lan.
Looking for something special? I got what you need.
Dingile bak baba.
Money, sucker.
Salağa bak lan. Gel lan buraya. Dingil. Salak arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi salak. Hop geberdi. Alalım şunu. Polisten dayak yiyorum şu an. Alo.
Hey, mate, the guys could do with some company. You know what I mean.
I know just the girl.
Tamam, Mercedes alacağız. La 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 la. Allah, suyun içine girip çıktım. Orada Mercedes'i götürürken dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Düşürebiliriz motorda. Hızlı gideceğim derken komik bir faille kaybetmeyelim. Hop. Anam. Mercedes gel bakayım yanıma.
Hey, Mercedes.
Hiya, Tommy.
Ne yapıyorsun lan?
How are you?
Just fine. Listen, you fancy having love fist?
<laughs>
Okay. But just as a favor, I expect return.
Baba nasıl bindi? Ha, ulan Lance'e bak ya. Aman Lance diyorum ya, Mercedes'e bak ya. Allah. Mercedes iyisin değil mi? Lan gel. Aman dikkat et. Hop. Gel buraya Mercedes. Canım benim ya. Şimdi riske girmeyelim arkadaşlar. O yüzden dikkatli kullanalım. Bura nere lan? Oo, buraya ne olmuş lan? Oo, bura baya değişik şeyler var lan. <laughs> Allah Allah, ilk defa görüyorum arkadaşlar.
Hop. Nasıl çıktım arkadaşlar, gördünüz mü? <laughs> Süre var bu arada. Onu vallahi unuttum ha. O yüzden hızlı kullanalım. Eyvah, 10 saniye kaldı. 7. Bas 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 bas. 4. 3. 2.
I see you later, big boy.
1. 1 saniyede yaptım. Vay be. Lan az daha gidiyorduk ha. Hıyar Mercedes'i de koyduk oraya. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Serinin devamını istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Ve bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hop.